Hello. <laughs> Habibi. Come to Dubai demek istiyorum. Çünkü bugün konumuz belli. Farklı bir konuyla karşına geldim. Dubai'den bahsedeceğim. İlk defa Dubai'ye gittim ve ben kendi adıma Dubai'ye gitmeden önce neleri bilmek istiyordum, neleri araştırdım ve oraya gittiğimde nelerle karşılaştım seninle şimdi paylaşacağım. Çünkü Avrupa'ya bilmiyorum yani gitmediğim yer kalmadı gibi bir şey ama bu ikisi farklı ve tamamen beni şaşırttı. Bakalım, senin için biraz notlar hazırladım. Oradan da biraz kopya çekeceğim. Uzun süredir bu arada bir yere gitmeden önce araştırmıyordum. Ama Dubai benim için de yeni bir yer olduğundan dolayı gitmeden böyle videolar izledim ve izlediğim videolardan da edindiğim bilgiler çok da farklı değildi. O yüzden bu videolar bence yararlı oluyor. Şimdi gitmeden önce ben neyi bilmek isterdim? Para birimi. Çünkü orada ne harcayacağız değil mi? Bunu neden önemsiyorum? Biraz vizyon meselesi. Çünkü alırsın Türk liranı yanına. Orada nasıl olsa işte neresiyse onun para birimi değiştiririm dersin. Olmaz. <laughs> Benim de mesela yıllar önce bir erkek arkadaşım vardı. Almış eurolarını gelmiş buraya ki o zaman şimdi yine euroyu bir şekilde harcayabiliyorsun burada. O zaman kimse bozmuyor. Yani bazı durumlarla karşılaşmamak için önden hazırlıklı olman lazım. Ama Dubai böyle bir yer değil. Dubai'de tamamen kredi kartı kullanabilirsin. Ben genelde mesela yurt dışında kredi kartını açtıran biri değilim ama burada açtırman gerçekten gerekiyor. Yani suyu bile alırken kredi kartıyla verebiliyorsun. Onların para birimi dirhem. Bir dirhem bak ne kadara denk geliyor. 9.65 TL. Yani yine bizim para birimimiz daha düşük. Şöyle de bakabilirsin. 1 dolarsa 3.67 dirhem. Yani yine paramız orada değersiz bu arada. Ben de açtırdım kredi kartımı ve çok rahat etti. Bunun için bankaya gitmene gerek yok. Hemen online olarak uygulaman üzerinden hangi bankayı kullanıyorsan açıyorsun. Genelde sana da dirhem olarak söylüyorlar. Bence yanına bir sıfır koyup böyle birazcık da üstüne ekleyerek orada ne kadar harcadığını hesaplayabilirsin. Ama Dubai'ye gidiyorsan bence her mekanda ne kadar hesapladım, ne kadarım gitti diye bir şeyi düşünme, unut. <laughs> Çünkü canın sıkılır. Dubai gerçekten lüks bir yer. Gerçekten her şey pahalı ve gerçekten paran varsa gitmelisin. Yoksa çok da bir şey yapamazsın. Ve ikinci benim merak ettiğim konu ise bu insanlar ne giyiyorlar, ne içiyorlar, ne yapıyorlar yani önemli olan kıyafet. Çünkü bir Arap Emirliği'ne gidiyoruz, açık giyinebilecek miyiz, ne olacak diye ben çok merak ediyordum. Çok fazla baktım. Videolarda genelde konuşanın değil de arkadan geçenlere bakıyorum. Herkes açık, herkes şortlu. Nasıl Arap Emirliği acaba burası derken evet, Dubai turistik bir yer. Sen istediğin gibi giyinebilirsin.
Biz sadece nerede zorlandık? İşte camiye giderken bir iki o halinde giremiyorsun ama sana hemen kapıda işte eşarptır bilmem nedir satıyorlar. Yine turistik gezini yaparken girmeden önce alabilirsin. Ama bence <laughs> her gittiğin yerde sana işte eşarplar satmaya çalıştıkları için bir tane yanına koy derim. Fakat bu Abu Dhabi'deki o büyük cami, Zayed Şeyh Camii, oraya bayağı hani uzun abayla girmen gerekiyor. Onu da almaya hiç gerek yok. Ben tesadüfen o gün üşüdüğüm için kot pantolon giymiştim. İşte üstüm biraz daha kapalıydı ve başımı sardığım için ben girebildim ama arkadaşlarımda şort vardı. İşte beline mesela onlar ikinci bir şal sarmak istediler. Bunu kabul etmediler. Ama bu sadece orası için. Diğerlerinde bunu da yaşamazsın. Yani istediğin kıyafeti al. Peki mevsim nasıl? Bence bu da çok önemli bir konu. Şimdi Dubai'nin mevsimi Ekim'le Nisan arası deniyor. Yani bu mevsimde rahat rahat gezebilirsin. Ben Ocak ayında gittim. Ocak ayı Dubai'nin kışıymış. Ama kış dediğimizde neyle karşılaşıyorsun? Gündüzleri 26, akşamları 16 dereceye düşüyor. Yani 26 dediğinde denize girebiliyorsun. 16 dediğinde de deri ceketinle gezebiliyorsun. Ben bunda çok zorlanmıştım. Çünkü ben şimdi İstanbul'dan gidiyorum. Burada kış. Neredeyse 5 derece falan, işte montum, şişme montum, bununla mı gideceğim? <laughs> Bikinimi koyayım? Gerçekten şort giyebilecek miyim? Ben ilk defa bir kışın yazlık bir yere gittiğimi düşünüyordum. Sonra hemen hatırladım. <laughs> Pandemi zamanı da Phuket'e gitmiştim. O da Mart ayıydı. Orada da bir deniz olayı vardı. Bu da ikinci böyle başıma gelen. Çok güzel oluyormuş. İşte bir tarafta kış yaşarken normal hayatında hop yazlık yere gidip bir anda bikinileri giymek çok güzelmiş. Bu sezonda gidiyorsan yani oranın kışı seni korkutmasın. Bizim Ekim ayında Kaş gibi düşünebilirsin. Kesinlikle Ekim ayında Kaş eşittir Dubai'nin kışı. Bu çok mantıklı oldu. Bunu beğendim. <laughs> O yüzden de valizini buna göre hazırla. Hiç gereksiz bir sürü şey koyma derim. Ve alkol. Orada alkol içebilecek miyiz? Arap Emirlikleri'nde değil miyiz? Alkol dediğim gibi sen turist olduğun için mekanlarda tabii ki içebiliyorsun. Gidip sokakta da içmenin bir manası <laughs> var mı? Yok. Ve ulaşım. Şimdi tamam hadi gittik bir şekilde. Orada ulaşımı neyle sağlayabiliriz? Burası Avrupa olmadığı için benim en çok yanıldığım kısım şu oldu. İlk başta benim arkadaşlarım gidiyordu. Ben onlara eklendim. İşte onlara yakın ev tutayım dedim. Ev tutamadım. Otel buldum. Otel tuttum. Biz Palm bölgesinde kaldık. O palmiyeli olanları görmüşsünüzdür mutlaka. O bölgede kaldık. Burası aslında daha plajlarıyla, yine lüks yaşantısıyla, böyle güzel ne diyelim mekanlarıyla ünlü olan bir yer. O bölgede hadi kalalım dedi arkadaşlar. Ben de onlara eklendiğim için yakın olan yere baktım. İki şey düşündüm. Hem arkadaşlarıma yakınım, yürüyerek giderim. Hem de yine işte o Palm Beach'teki yerlere yürüyerek giderim.
Bir oraya gittim. <laughs> Bu arada asla yakın değilmiş. Yani Avrupa mantığını tamamen unutuyorsunuz arkadaşlar. Orada çünkü gördüğüm mesafeyle Dubai'deki gördüğüm mesafe meğer aynı değilmiş. Arabayla arkadaşlarımın oteline 8 dakikada gidiyorum. Beachlere 20 dakikada falan gittim. Bambaşka. Bir önemli <laughs> husus daha yine bu mesafeyle ilgili. Tam benim işte gece böyle 11'e doğru falan uçağım var. Dubai inişli aldım mı sanıyordum. Arkadaşım aradı beni, dedi ki Doğanay sen Dubai'ye gitmiyorsun. Ne demek gitmiyorsun dedim. <laughs> Sen Sharjah'a gidiyorsun. Yani dedim yani Sharjah ne? Hani benim için gördüm o Sharjah'ı da Sharjah'ın Dubai'nin havaalanının adı sandım. Meğer değilmiş. Çünkü haritadan yine baktım ben. Ben Dubai'ye gidiyorum yani. O Palme çok yakın orası. Değil. <laughs> Şey gibi düşünebiliriz. Hani İzmir'e giderken Akhisar'a inmek gibi bir şey, ben bunu almışım. Ama Dubai'ye yazdığımda Sharjah çıktı arkadaşlar. Ve fakat <laughs> bu arada Dubai'nin içinde başka havaalanı varmış. Yani gerçekten kendimi Dubai'ye giderken Sharjah'ta buldum. Kendisi şey diyor, İzmir'e giderken Hakkari'de de bulabilirdin sen kendini. Bulabilirdim. Bu benim tercihim ama neyse. Buna dikkat edin. Yani nereden aldığına dikkat et. Bu arada benim gibi bilmeyenler de sanıyorum varmış. Havaalanında birkaç kişiyle karşılaştık. Hani bu konuya şey gibi baktı, böyle sevgililerdi. Burası Dubai değilmiş falan dedim ama çocuk da mesela bilmeden almış. O da benim gibi. Yani sen de buna düşebilirsin. Eğer Dubai'ye gitmek istiyorsan Sharjah Havalimanı Dubai değil arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Ve şöyle bir şey var. Dubai Havalimanı'nda inersen sana böyle az megabaytlı bir telefon, sim kart veriyorlar ve kullanabilirsin. Belki nereye gideceksin bakabilirsin. Sharjah'ta bunu vermiyorlarmış. Bunu da öğrenmiş oldum. Çünkü iner inmez sordum hemen, sim kart veriyormuşsunuz siz. Dediler ki o burada değil, o Dubai'de veriliyor. Ama burası Dubai dedim, olmadı. <laughs> Ve yine telefondan bahsedersek yine çok enteresan bir şey var. Ben Avrupa'ya gittiğimde genelde telefonumu açmam ve o oranın sim kartını alırım. İşte Yunanistan'sa Yunanistan'dan bir sim kart alırım. Zaten hepimiz bir şekilde WhatsApp'tan ulaşabiliyoruz birbirimize. O yüzden de telefonumda çalmayı versin. Arayan çünkü zaten WhatsApp'tan yazıyor. Bunu böyle çözebiliyorduk. Fakat Dubai'de şu var. Sen WhatsApp'tan aranamıyorsun. Çok ilginç. Ne aranabiliyorsun, ne görüntülü birini arayabiliyorsun. Bu Dubai için yasaklı bir durum. O yüzden de şeyi düşündüm. Ay işten aranırsam, ulaşılamazsam iyice karmaşık olacak diye ben ilk defa hayatımda <laughs> sim kartımı açtırdım.
Çünkü dediğim gibi işle problem yaşamamak için ama tabii ki bu bana pahalıya mal oldu. Orada sim kart almak da pahalı bu arada. Sordum ne kadar alabilirim diye 2000'e falan denk geliyor. Yani sen ne kadar gün kalacaksın, ne kadar harcayacaksın bunu hesapla. Çünkü mesela ben Turkcell kullanıyorum. Günlük 350 TL'den açtırmış oldum. İşte 4 güne vurduğunda sanki aynı geliyor gibi oluyor ama aynı değil. Çünkü işte şey gibi bir mesaj geldi işte 980 TL kullanımınızı aşmışsınızdır diye. Şimdi daha fatura gelmediği için ne ödeyeceğimizi bilmiyorum. Ben yine de zorunlu değilse oradan 2000 de olsa bunların sim kartını almanı tavsiye ediyorum. Hadi bakalım ulaşım. Orada ulaşım ne olacak? Dedim ya sana her yer aslında birbirine uzakmış. O kadar da yakın değil ama arkadaşlarım bana diyorlardı ki orada taksi en ucuz şey, taksiye bin, Uber'e bin falan. Biz de taksi kullandık uzun bir süre. İşte biniyorsun 500 TL, iniyorsun 600 TL. Böyle böyle veriyorsun ama orada harcadığın <laughs> paraların yanında gerçekten taksi ucuz kalıyor. Fakat şöyle bir şey öğrendim. Ben deneyimlemedim ama arkadaşlarım için böyleymiş. Taksi ile Uber arasında bir fark var. Uber daha ucuz. Yani bizim gibi taksi kullanmayın, Uber kullanın. Ben bir gün şehrin içine karıştım. Metro sistemleri çok yaygın, çok güzel. Metroya binebilirsiniz. İşte 22 dirhem gibi bir şey tüm günü. Ve gerçekten çok uzun bir hat. Ben şehrin içine de karışmanızı dilerim. Dubai'de vize istiyor ve vize fiyatlarına dikkat etmen lazım. Tamamen formaliteden bir vize istiyor. 100 dolar olduğunu arkadaşlarım söylemişti. Ben de her zaman Avrupa'ya çıkarken kendi vizecimden alayım dedim. Bana dedi ki 175 euro. Şimdi 100 dolar nerede? 175 euro nerede? Ben de kendimkine söyledim ki ama bana 100 dolar dediler. Onu kendiniz alıyorsunuzdur. Öyle bir şey varsa kendiniz alın gibi. Hatta bir dalga geçti yani resmen, cevap da vermedi. Ve gerçekten arkadaşlarım bana 100 dolara vizemizi aldılar. Çok kolay çıkıyor. İşte 1-2 günde falan çıkıyor. O yüzden hiç endişelenmene gerek yok. İşte pasaportunun ilk fotoğrafını veriyorsun. 100 dolarını veriyorsun. Bir tane de vesikalık fotoğraf veriyorsun. Hop, senin vizeni hemen basıyorlar. Kendin bile hiçbir şey gitmene gerek yok. Yani vizeye ödediğin paraya dikkat et. Bunlar gitmeden önce bileceklerin. Ki bunları bildik. Gittiğimizde nelerle karşılaşacağız? Dubai çok güvenli. Bu arada kafanız çok rahat olabilir. Dubai'ye indik, Sharjah'a diyeyim. İşte oradan bir 40 dakika, 30 dakikada otelimize geldik ve düşüncemiz şuydu. Check-in saatleri 2'de falan, çok geç. Ama gündüz plaja da gidebiliriz diye düşündüğümüz için işte birkaç saat böyle oyalanırız, üstümüzü değiştirir, plaja gideriz diye düşündük. Ama indik, otele vardık saat 6 ve plaj atıyorum 10-11, çok da var. Uykumuz da var. Üşüdük de bu arada, işte dedim ya Akşam geldiğimiz için bir anda 16 dereceyle karşılaştık. Yani ben İstanbul'dan geldiğim montumla gelmişim ama uçakta da üşüdüm. İndiğimde işte yine soğukla karşılaştığım için üşüdüm. Otele geldik. Otelin lobisi de soğukmuş. Üstüne üşüdüm. Benim bütün ümitlerim gitti. Yani burası dedim asla sıcak bir yer değil. Ben yarın kendime bir kürk alıyorum <laughs> ve sadece şorttur, etektir bunları getirmişim. Yandım yani dedim. Ben alışveriş yapacağım. Burada kışlıklarla gezeceğim. Böyle indim aslında. Böyle başladım günüme. Ve otele gittiğimiz için biz şunu düşünmüştük. Yani istersek de o günü de uzatırız ve kalırız. Ve biz buna karar verdik. Dedik hani kalalım yani şey olacak, sefalet olacak böyle 2-3 saat geçirmek burada. Ama bize ne dedi otel? Bütün odalarımız dolu. Doğru muydu bilemem. Yani %100 doluyuz deyip vermedi, bizi lobiye yönlendirdi. Bir 3 saat falan ben lobide uyumaya çalıştım. <laughs> Görüntüm bu gerçekten. Ve lobi soğuk olduğu için ben gerçekten çok üşüdüm ve işte o arada böyle kürk hayalleri falan kurdum. Saat işte 9-9.30'a geldiğinde asansörler çalışmaya başladı. İnsanlar şortla iniyor, parmak arası görüyorum ama ben hala donuyorum falan orada. Sonra böyle birkaç saat daha sonra 10 gibi bir ceketimi çıkardım. İşte kahvaltı edelim diye çok yakındı orada Emirates Mall. Oraya gittik. Ben de artık tişörte geçmeye başladım ve gerçekten bu çöl mevsimini anlıyorsun. Saat 10'da ısınmaya başladı. İşte böyle tişörtünle gezebiliyorsun. 11'de bir dakika şorta da geçebilirim demeye başlıyorsun. 12 olduğunda evet ben beach'e gidebilirim <laughs> diyorsun ve biz de tam olarak böyle düşündük. Ve döndük. Otelimize sonunda odamıza girebiliyorduk. Güzel oda bu arada, hep geniş geniş odalar ya da biz suite almışız ki suite aldık gerçekten. Arap olduğu için düşünsene kaç tane kadınla birlikteler. <laughs> Bence odaların çoğu böyle bence. Neyse işte bikinimizi giydik falan, plaja gittik. Denize girebiliyorsun. Her yer lüks. Genelde şöyle mekanlarda sabit bir harcama limiti var. Mesela bizim şu ilk gittiğimiz plajda iki seçenek vardı. Alkolsüz yemekli, sınırsız alkollü yemekli. Şimdi niye alkolsüz şey yapalım? Alkollü yemekliye gittiğimizde mesela kişi başı 5000 ödedik. Bunu istemiyorum sırf plajda kalacağım dersen sanırım 3000 gibi bir şey ödüyorsun. Bunlar aklınızda bulunsun. Yani böyle mekan mekan gittiğinizde hep bir harcama limiti var plajlar için. Yani Dubai'de şu aklında bulunsun. Her şeyin iyisini, kalitelisini bulabilirsin. Parayı düşünmeyeceksin. Ülke çok güvenli demiştim. Mesela gece yarısı otele geldiğimizde o bölgeye şöyle bir baktım. Bu nasıl bir yer ya? Hani tekinsiz geldi bana ama tam tekinsiz gelirken hop biri koşuya çıkıyor. Çok fazla sabah koşusu, öğle koşusuna çıkan var. Sonra sordum. Burada dediler ki size kimse yaklaşamaz. Size biri yaklaştığı an hemen polis gelir. Yani gerçekten istediğin her saatte tek başına güvenle dolaşabilirsin. Orada cezalar, yaptırımlar çok ciddi olduğu için işte mesela sıfır alkolle Şey kullanman lazım, araba. Çünkü hep hapis cezası var bir şekilde. Ve ben bu sisteme karşı değilim. Çünkü ne oluyor? Gün sonunda güvenli bir şehri gezebiliyorsun. Ve Altın Çarşısı. Biz bunu duymuştuk. Hatta şöyle birkaç tane bırakayım. Böyle bizim kapalı çarşı gibi düşünebilir miyiz? Belki. İşte orada altınlar daha ucuz falan denildi. Asla daha ucuz değil. Ben hepsini böyle tek tek çevirdim. Tabii ki bir anı olsun diye aldım altınımı ama pazarlık yapmayı unutma. Bak o önemli. İşte ne bileyim ben 8000'den 4500'e falan indirdim şeyimi, kolyemi. Ama zincirini alamadım. Onu indirmedi, asla indirmedi. İşçilikli olanla işçilikli olmayan bir şeyler arasında sanırım fark var. Dubai'de pazarlık önemli. Ve Al Seef bölgesi, bu eski Old Town bölgesinde gezerken sana da sürekli işte başına takacağın o safaride görmüşsündür mutlaka. Onların hepsini ya sen almak istiyorsun ya satmak istiyorlar. Burada da pazarlık yap. Diyelim ki 80'le, hatta kaçla? Diyelim 120 ile, genelde 120 dirhemle kapıyı açıyorlar. 60'a bağlayabilirsin. Biz aldık. Öyle söyleyeyim. Şey diyor en sonunda sana, hesap makinesini veriyor. Sen ne vermek istiyorsun falana geliyor. Dubai çikolatası bu arada bizim Türkiye'deki Dubai çikolatasıyla oranın Dubai çikolatası kesinlikle tadı farklı. Bizimki daha kadayıflı. Onlarınki böyle fıstık ezmesi oranı daha yüksek. Dubai çikolatası sandığımız Dubai çikolatası değil. Ama bence bizim damak zevkimize göre olan bizimki. Ama yeni haberlerde gördüm ki artık Dubai çikolatası yazamayacaklarmış bizimkiler ki zaten yazmamalılar. Karmaşa da ortadan kalkacak, artık Türkiye'de göremeyeceksin <laughs> Dubai çikolatasını markası olarak. Ve safari. Tabii ki çok heyecanlıydık biz de safariye binmeye. Bir günümü ona ayıracağım falan diyordum. Fakat büyük bir fake, büyük bir fake olduğunu anladık. Şöyle, Safari'ye gittiğinde tüm gününü geçirebiliyorsun. İşte bizi 2.30 gibi aldılar, 9 gibi orası bitip otelimize bırakacaklardı. Neler izledim ben gitmeden önce? İşte ATV'ler, offroad çölde, işte kayak yapma çölde, sonra da işte akşam yemek ve eğlence, dansöz mansöz. Bir gittik ATV. Bu arada iki şey var. Benim izlediğim videolarda hep şunu diyorlardı. 75 dirhemle 220 dirhem arası turlar var. 75'likler çok dandik, lütfen almayın. Biz 220 dirhemliği aldık. Keşke 75'liği alsaydım. Çünkü bizimki de çok dandikti. Çok dandikti yani. Gittik, ilk ATV ile başlıyorsun. O 220 dirhemin içine ATV dahil değil, 100 dirhem daha veriyorsun. Bir 20 dakika geziyorsun. Resmen kumda çocuk oynatıyorlar gibi. Küçücük bir alan. Yine bırakayım şuraya. İşte dandik ATV'lerle böyle iki fotoğraf falan çekip sürdün yani. Oradan offroad yaptık. Ay beni zaten araba tutar. O offroad'da dedim ölüyorum ben. Allah'ım ölüyorum ben. Adam çok iyi kullanıyordu. Midesi tutmayanlar için okey, bak bu güzel bir deneyimdi. Mükemmel kullanıyordu adam. Yani o çölde o şeyleri aşması <laughs> benim bünyem kaldırmadı. Ben resmen ölüyordum.
Yani kusmama ramak vardı. Dedim dur artık öleceğim. Durmadı. <laughs> Neyse oradan kayak yaptık. Yani offroad'la gidiyorsun bir yerde kayak. Kayak da müthiş dandik. Şöyle bir alanda duruyor. Kör topal bir kayak şey. Yani ayakta yapmamalısın. Çünkü hiç ayağını destekleyen bir şey yok. Böyle sen kızağa biner gibi biz oturup kaydık. Yine bırakayım şuraya. Arkadaşımız ayakta yaptı ve bacağını zedeledi. Bence yapmayın. Ve oradan da işte Oriental Show. Ay o açık büfe yemek, yani ben bu arada her şeyi yiyebilen insanım ama onların o baharatları, o şeyi işte dandik bir gösterisi falan asla değmez arkadaşlar. Biz erkenden dedik hadi dönelim. Yani Safari biz ya Dubai hakkında şöyle düşünüyorduk. Dubai çok güzel. Bambaşka bir çöl beklerken küçücük kum havuzunda oynatılan çocuklar gibi hissettik. Bir de deve turu vardı. Gerçekten 10 metre gitmiyor o deve. Deve turu da yaptık bu arada. Ve o develere yazık. Yani çünkü 10 metre yürütmüyorsun, kalkıyor deve, gidiyor 2-3 adım geri oturuyor, başkası biniyor. Yazık yani, biz de buna alet olmuş olduk bir yerde. Ve Burj Khalifa'dan tabii ki bahsetmeden olmaz. Yani oraya gittiğinde bir dünyanın en büyük, her şeyin en büyüğü, en bilmem nesi, en kalitelisi. Dubai böyle bir yer. Sonradan zaten oluşturulmuş bir ada burası. Ve her şeyin enini yapmaya çalışıyorlar. İşte Burj Khalifa'yı da biliyorsunuz böyle 7.30, 8, 8.30, sanırım 11, 11.30'a kadar müzik ve su şovuyla birleşen bir bölge burası ve Burj Khalifa'yı izliyorsun. Buna hepimiz gidiyoruz zaten ve onun hemen yanı da dünyanın en büyük AVM'si. Gidip bir gün alışveriş yapanlar var. Biz de şöyle düşündük, işte tam bu saate yakın işte Burj Khalifa manzaralı iki kokteyl içeriz. Gittik, AVM'nin de terası var böyle güzel birkaç mekan. Oturduk, vereceğim sipariş. Çocuk demez mi? Bu arada bunlar alkolsüz. Ne dedim? Yani aklında bulunsun, AVM'lerde mekan olsa da alkol satışı yok. Yani ben bir Burj Khalifa manzaralı bir kokteyl içeyim dersen içemeyeceksin. AVM'nin diğer tarafında mekanlar var. İşte Time Out var. Ne bileyim ben işte Burak CZN falan onlar var. Bunlar var. Bu tarafta içebiliyorsun bu arada alkollü mekanlar. Ama o da işte o su şovunu, Burj Khalifa'yı ne kadar görüyorsa. Urla diye bir mekan var. Belki ona gidebilirsin. Mekanlardan bahsettim. Yani işte burada da Zuma var biliyorsun. İstanbul'daki Zuma da güzel. Oradaki Zuma da çok güzel. Benim dikkatimi çeken şu oldu. Tabii ki Araplarla çok karşılaşmıyorsun. Şimdi burası ekspatlarla dolu bir yer olduğu için hep farklı ülkeden insanlar var. Herkes genç, herkes yakışıklı, herkes güzel. Yani insanın gözü gönlü açılıyor mekanlara gittiğinde. Fakat Çok fazla eskort olayı var arkadaşlar. Çok yaygın. Yani hemen telefonla bir eskort çağırabiliyorsun ve hop. Yani hiç kimse de sana şey bakmıyor. Yani onunla mı takıldın, bir şey mi oldu? Hemen masana birileri geliyor ve şey gibi değil yani. Genelde memeli ablalar, büyük popolu ablalar, dudaklar şişme falan. Yani anlıyorsun var orada bir şey ve kimse kötü bakmıyor. Ve hemen o gün öyle eşleşip böyle flört edilebiliyor onlar için. Böyle bir gezi gözlem yeriydi. Herkes mesafeli orada. Yani sen izin vermediğin sürece senin yanına çok fazla yaklaşmıyorlar. Yani biraz bakışman lazım. Bir şey var orada yani. Böyle hemen senin yanına herkes gelmiyor. Hadi gelelim gün sonunda flört olayı acaba oradan nasıl oluyor? Ben müthiş şaşırdım. <laughs> Ya bu kadar güzel ve yakışıklıların olduğu bir yerde ben dedim 2 ay yaşarım ya. İşte burada kışken orada gidersin 2 ay sıcak hava, güzel insanlar, biraz atmosferin değişir. Ben Dubai'ye gelirim demiştim. Ta ki bu olayı yaşayana kadar bir kadın olarak. İşte Zuma'dayız gece. Yine ortam güzel, şık. Biz de cool giyinmişiz bu arada. Şey değil yani, siyah giyinmişim. Hani eteğim bilmem ne atayım şuraya ne giydiğimi. Ve mekanlara işte birkaç erkek de gidebilirsin, tek de gidebilirsin. Ya herkes çok rahat bu konuda. Çünkü kimse sana salça olmuyor. Dediğim gibi istemeden. Sonra bir çocuk yanıma geldi. <laughs> Şu da çok farklı. Şimdi bizde büyük küpeler burada çok moda biliyorsun, görüyorsundur. Bir çocuk şöyle konuştu. Ya dedi, dünyanın en büyük küpeleri herhalde sende falan diye böyle konuşmaya çalıştı. Bir baktım hakikaten en büyük küpeler bende ya. Bu boyuttaydı ama daha böyle sarıları. Hiçbir kadında yani bizim moda anlayışımız orada yok. Gerçekten böyle aksesuarla ön planda olan birini görmediğimi fark ettim bu cümlenin üzerine. Sonra neyse oranın ünlü biriymiş, hiçbir fikrim yok. Sonra arkadaşını tanıştırdı falan bizimle. O da işte yine dünyanın bir yeri sarışın bir çocuk, hani başka oralı değil yani. Bunlar oralı değiller. Neyse işte siz nesiniz falan, işte ben dedim radyo programı yapıyorum. Arkadaşım diş hekimi. Çocuk ne dese beğenirsin. Bak kanıtla dedi. İlk anlamadım ben böyle. Sonra birkaç cümle sonra arkanızdaki patronunuz mu dedi. Hakikaten arkamızda böyle zebellah gibi bir adam duruyor. Tek başına gelmiş. Yani ne bileyim zaten tek başına gelen insanlar da var. Sonra dedim sen ne iş yapıyorsun falan dedim. Böyle tam söyleyecek gibi oldu. Sonra böyle bir vazgeçti. Ay orada bana bir dank etti. Bizi eskort sanmış olabilir. Bizi o adamdan dolayı muhtemelen eskort sandılar. Dediğim gibi yani orada kim eskort kim değil anlayamıyorsun. Ya her şey iç içe geçmiş. Orada nefret ettim gerçekten. <laughs> Dubai'de dedim ben yaşayamam yani. Düşünsene kendini bir kanıtlama çaban yani ben eskort <laughs> değilim falan. Ve de Yani sonuç olarak biz iki kız gittik. Hesabımızı kendimiz ödüyoruz bilmem ne. Hani kimse bize bir şey ısmarlamıyor. Ve ona rağmen dışarıdan bu sırf yanında bir adam tek başına gelmiş diye muhtemelen sen böyle sanılıyor olabilirsin. Ay dedim ben burada yaşamam. <laughs> Burada yaşayamam yani. Bunlarla ben uğraşamam. Bu nasıl bir muamele? Yani flört olayı orada, bu arada Bumble gibi şeyler çok yaygın. Muhtemelen orada da erkekler hep söyler ya işte sadece ciddi ilişki. Muhtemelen artık nelerle karşılaşıyorlar bilmiyorum. Böyle şeyler var. Yani Dubai maceram böyle geçti. Bu arada ben aslında ilk çıkış noktam Coldplay konseri var diye gitmiştim. Nerede bulursan bul, Coldplay konserine gitmelisin. Hayatımda deneyimlediğim en iyi konser. Bak hadi birkaçını yine şöyle bırakayım. Çok iyiydi. Öyle bir atmosferde ilk defa bulundum. Ve Dubai benim için yeni bir macera, yeni bir keşifti. Kesinlikle Avrupa ile alakası yok. Kültür farklı, insanlar farklı, birbirine davranış farklı, güvenlik olayı farklı. Her şeyin lüks ve her şeyin güzel olması çok hoşuma gitti. Yani böyle hep şıkır şıkır, hep temiz, hep güzel şeyler gördük. Safari birazcık fake. Beklentini çok yüksek tutma ama oraya yine gitmişken yapacaksın illaki. Ve önlemlerini al. Kesinlikle kredi kartını açtır. Telefon sim kartını oradan al. Tabii ki bu arada 4 gün boyunca ben vlog çektim. Gün gün koyacağım. Beni takipte kal. Bakalım orası nasılmış. Gün gün birlikte gezelim. Bu senin için ön bilgilendirmeydi. Bu arada katıla tıklamalar arttığı için hemen çekmek istedim. Çünkü bu kanala destek olmak için ben katılı açmıştım ve hep söylüyorum. Ekstra bir video yok. Bu kanalı desteklediğiniz için katıllara üye olun ki ben de daha motive bir şekilde çekeyim. Çünkü bu da bir emek diyordum. Arttığı için bak hemen koydum. Abone olun arkadaşlar. Like'a basın, başkaları da görsün. Yorum yazın. Sizi seviyorum.